Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yaptın oraya bağladın?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, Hatice Hanım'dan malzeme istesem veremeyecek. Çünkü korneşimi as as deyip döküyor. Ben de asayım dedi.
Bir haftadır öyle alayım.
Hatice Hanım'ın
Ne 10 günü geç daha 15 günü. Vallahi eli deyip de çakamadı. Koltuklar da güneşte beyazladı arkadaşlar. Üstünde örtü vardı ama gene de.
Böyle sıfır mı çakayım, az açık olsun.
Nasıl?
Böyle.
Tam dipten olsun, ne yapacaksın?
Böyle. Değil mi?
He, arasını ne yapacağız?
Tamam.
Tarafı. Şimdi geçici olarak şu taraf var ya, baş tarafından. Şu kapıdan tarafı bir şey daha da sonra bir daha şeyimiz yok arkadaşlar.
Hı.
Tülümüz mülümüz bir şey yok. Size de güneş gelen yere şuraya bir ecik bir tane diyorum tutturuvereyim. En azından daha aşağı bitmedi arkadaşlar. Aşağı indirmediniz derseniz aşağı inecek koltuklar da bayram sonuna kaldı bu iş öyle.
Evet.
Elimiz değmedi vallahi, yapamadık. İş bitmedi.
Tamam arkadaşlar, bunları böyle yavaş yavaş.
Tutturduktan sonra şey mi atacağım, dübel mi atacağım?
Evet.
Gelip.
Bunu da şöyle.
Güneşte.
Demire de geldi.
He?
Demire de geldi.
Demire mi denk geldi?
Evet.
He. Üçlüye hiç gerek yoktu la.
Ya arkadaş, üçlü de aynı para, ikili de aynı para.
İkili. Aynı mıydı? Yok. Koya dedim.
Ben de dedim ki niye o kadar para veriyorum da üçlü almayayım.
Üç tane para. Arkadaşlar aslında ben şöyle Ali'nin dediği gibi her şeyi şeye bakıyor. Şu ipli lava ya.
Anam poşetim dedik.
Döküldü mü? Saçıldı mı?
Döküldü de önümde.
Şey olsa bence daha iyi olur. Stor böyle tül gibi olup aşağı diyorsun, yukarı diyorsun, aydınlık oluyor da her şey işte olmayınca olmuyor arkadaşlar. Doğru değil diyeceksin. Hepsi bir arada alınmayınca alınmıyor. Burada bayağı bir o stor bayağı pahalı oluyor arkadaşlar.
Bak ne güzel oturdu oraya. Vallahi hayat daha güzel.
Oturdu ama güneşte de burada bir görsen, ne yapsın güneşte? Belki şimdi değil de Ali. İleriki zamanda arkadaşlar zaten tül burada güneş. Şöyle söyleyeyim. En fazla 2 ay. Ama iki olur.
Diyorum bu güneşte en fazla 2 sene gider tül çürür.
Karşını bileyim.
Çürür çürür tül. Dayanmaz. Çünkü güneş çok vuruyor arkadaşlar. Güneşlik de olsa çürüyecek, tül de olsa çürüyecek. İleriki zamanda belki diyorum yani Allah izin verirse belki buraya bir şey yaptırtırız. O dediğim şeyler var yani storlar. Güzel bir şekilde yapabiliriz canlar. Kaç tane? 3 mü Ali? 4 mü? Onu demedim.
Ya.
3 parça mıydı, 4 parça mı diyeyim?
Ne? Dört parça dört.
Kolej kolej. Anam. İçeri girerse kocaman bir sinek girmiş kapıdan.
Bilirsin ne yapayım?
O burayı boşaltınca da oranın kapısını da şey takalım tülünü. Sinekli mi diyorum. Arkadaşlar bir şey içeri korken soktuyduk. Onda daha takmadık camın biri o.
Biraz toz olacak buralar. Yapacak bir şey yok olacak.
Vallahi şöyle söyleyeyim, zaten bir temizlik de yapmadık, süpüremedik de. Bu işte bayram sonuna kaldı arkadaşlar, temizlikte. Bugün zaten Arefe, işimiz var. Bakalım hayırlısı olsun.
Şu lamba tozlanmasın ya. Şimdi silmek var.
Bir dolanır geliriz ondan sonra da.
Ne kadar ısınmış böyle adamın elini yapıyor.
Hava böyle bek kızdırıyor.
Oo.
Bak kızdırıyor Ali böyle bayağı sıcak. O zaman da Allah izin verirse diye oruç olmak. Güzel ye, suyunu içersin, temizler siler sıcakta. Temizleyemiyor. Burada boşalırsa rahat rahat temizlerim.
En şey de bu biliyor musun Ali?
En pisi.
He, en zor işte sıkıcı bir iş bu. Yani.
Poşet, sağlam poşet yok mu bu yırtıldı?
Vereyim dur ben sana hemen o zaman bir dakika. Orada var. Getireyim. Bir şeyin içine koysam olmaz. Döküldü mü?
Evet.
Dur. Arkadaşlar şurayı görmüş olduğunuz gibi çaktı. Şimdi de oraya devam.
Bitti yani vallahi.
Bitti bitti. Az kaldı. Yalnız epey camlarım neyin battı iyice. Toz döküldü. İşte el değmiyor biliyor musun? Ev biti bitmez aslında ilk iş bu olacak da. Olmayınca olmuyor bazen arkadaşlar. Süpürge tutamadık. Tutamayınca da bayağı bir battı. Havada diyorum güneş bir geliyor bir gidiyor biliyor musun? Hava bazen arada serinliyor bir yakıyor arkadaşlar. Böyle bir çarşılar böyle sanki bulutlanmış gibi yağmur havası var gibi ama yağmur yok diye Seyit. Demin baktı da. Arkadaşlar tüm yaptırmadım. Tüm olduğu zaman hem takması zor oluyor Ali değil mi? Hem de makineye atıp yıkaması zor olduğu için böyle dört parça şey yaptım. İki bu yanına birer de başlara arkadaşlar. Yine de şu kapının şöyle şuraya akşamüstü fazla güneş bu yanına dönüyor. Şu tarafı örtmesem de şu yanına şöyle ecik çekiveririm.
Atıyoruz.
Ne kız?
Şurada düğme gibi bir şey düştü görsene.
Arkadaşlar. Aa, ta buraya sıçramış şu mu?
Ver. Ver.
<laughs> Dübel istiyor mu?
Ver. Bu benim var.
Tut. Var mı? Al. Dübelimiz.
Allah Allah.
Ne oldu? Geri mi çıkıyor? Dübel ufak gelmiştir şey.
Allah Allah. Demire dek geliyor ya.
Demire dek geliyor. Ucunu yine kıran arkadaşlar. Şuralar.
Demir.
Demire dek geldi. Arkadaşlar. Bazen demire dek geliyor.
Evet.
Matkabın ucunu birine halletti.
Arkadaşlar sık demir döşediydim biraz buralara.
O da demire dek gel.
Sık olunca hep demire dek geliyor.
Büyük matkabın ucunu taktın herhalde büyüğünü.
Evet.
Bilemiyorsun ki nerede olduğunu. Allah hep orada hep tek geldi Ali. Arkadaşlar polyester görmüş olduğunuz gibi bitti ama buralar böyle her taraf her yerden camları yine her tarafımız battı. Halı bile bayram sonu bunları bir yıkayayım bari. Arkadaşlar toplamadık. Halı attı o da batıverdi. Koltukların üstünde de var Ali. Bayağı bir işte. Öyle şey. Ucunu ben bir getireyim de. Şuradan. Ali ucu getireyim mi ucu?
Ucu getir ucu.
Ucu getireyim. Arkadaşlar ben de camın şöyle gelen yerlerini Ali orayı süpürüyor. Ben de buraları şu şekil tozlarını bayağı bir görüyorsunuz. Her tarafımız her yerden. Şunu da, bunu da şuraya koyayım da o da aşağı. Aşağı inecek arkadaşlar. Kapının ağzına var tane bayağı buraya. Buralar arkadaşlar rüzgar desince batıyor. Buralar.
Ondan mı diyeceğim?
Ya şu camın tozunu al.
Camları alalım.
Kaç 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 sen kaç.
Cama sıçradı.
Bir kurulama bezin yok değil mi?
Cam, o elinden kurulama bezin onu yapacaktım. Arkadaşlar camların onu sehpayı aldım ama Ali erişemedim camları. Şöyle tozunu bir dolanı vereyim. Dış yüzü, iç yüzü ne ya?
Evet. Şöyle al ver.
Dışarılar şey sıçradı ya o yüzden.
Dışarıda yağmur var zaten. Bugün hava bulutlu arkadaşlar.
Yağmurumuzu bilmiyorum da. Gene bir de 300 ya arkadaşlar. Bir de dış yüzüne hem yorulduk hem de zaman yok. Hele bit bitsin ondan sonra tertemiz yapıveririz. Bir şey olmaz. Kolleşlerimizi de Ali çaktık arkadaşlar. İki tane makkabucu. <laughs> Onda da var.
Kırıldı.
Onda da vardır bir keramet. İki tane makkabucumuz kırıldı.
Bu da bayram temizliği arkadaşlar. Hem bayram hem ne derler işte.
Yalandan bayram temizliğiydi.
Ya yalandan bir var işte.
<laughs> İşte he diyeyim ya.
Şöyle kafasını alıyorlar.
Dip köşe değil de bizimki. Allah izin verirse. Şeyden sonra gelince iyice bir işleri yoluna koydumun dışını mışını da sileriz.
İleriki zamanda yaparız.
Bura böyle arkadaşlar. Bu şekil. Şu tarafa da ben yardım edeyim canlar. Ali'ye. Daha cam çok. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı bayramlarınız olsun canlar. Tekrar Allah nasip etsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi toz.